Uzun zaman sonra merhaba. Bu arada <laughs> ben epey gezdim, tozdum ve video çekmeye pek fırsat bulamadım. Biraz hani bu şey diyorum ya, dünyanın tat ve nimetlerinden faydalanmak benim en doğal hakkım. Dünyanın tadını ve nimetlerini kabul ediyorum derken, derken, derken ve dünyanın tat ve nimetleri benim hizmetime sunulmaya başlandı. Ermenistan'a gidecektik Eylül ayında. Ermenistan'a gidemedik. <laughs> Ama bize başka bir şey sunuldu. Hava sahası kapatıldı, uçuşlar iptal edildi ve Pegasus Hava Yolları bizi Şekerpınar Hilton'da 5 yıldızlı bir otelde işte tam pansiyon konaklamamızı sağladı. Biz de kızımla Asya'yla ayrı ayrı check-in yaptırmıştık. Asya dedi ki şimdi dedi, biz aynı odada kalırsak dedi, şimdi dedi sen dedi işte bir şey yapmak isteyeceksin, uyumak isteyeceksin ya da ben uyumayacağım, kızacaksın. Biz zaten ayrı ayrı check-in yaptırdık dedi. Soyadlarımız da farklı zaten. İki ayrı oda istedik ve acayip konforlu bir gün geçirdik orada. Aslında ikinci günü de geçirebilirdik ama orası böyle sanki hapishane gibi bir yerdi ve ben artık orada kalmak istemedim. Çünkü ikinci günde uçuşumuz iptal olmuştu. Ermenistan'la ilgili kendime bazı notlar almışım. Bunun burada YouTube videosu olarak durmasını tercih ediyorum. Ermenistan'ın uçağı gece saatindeydi ve bilmediğim bir şehre sabahın köründe inmektense, yani hani gecenin bir yarısı bilmediğim bir şehre gitmektense benim için havaalanında olmak daha güvenliydi. Zaten ben tek başıma gittim. Asya arkamdan geldi. O yüzden ben havaalanında kalmayı tercih ettim. İndiğimde oradan bir Ermenistan hattı aldım. Şehre geldim. Gene hala karanlık hava. <laughs> Ama ben çok bildiğim için birisi bana yol sordu. İranlılarmış. Bir sonraki seyahatim de İran'aydı aslında. İşte ertelenen uçağımıza biz Ekim ayında gidebildik. Arada bir İngiltere seyahatimiz vardı. Adam bana yol sordu. Ben dedim ki ben de bilmiyorum burayı ama benim internetim var. Yani her şeye maydanoz olma huyum olduğu için adamın gitmek istediği yeri internetimi açtım. İşte adamla arkadaşını taktım peşime. <laughs> Ben de korku denen bir şey de yok. Yani sabahın köründe bu adamlarla nereye gidiyorsun falan yok yani. Neyse adamları gidecekleri yere götürdüm. O da Cumhuriyet Meydanı diye bir yermiş. Bu sayede orayı da görmüş oldum. Kendime Ermenistan'la ilgili bazı notlar almışım. Bu notları da bir taraftan kendime de bir şey olsun, dokümantasyon olsun diye buraya video çekmeye karar verdim. Şimdi aldığım notlardan birisi şöyle. Ermenistan'da engelliler ve bebek arabaları için yaşaması kolay bir yer değil. Çünkü hiçbir yerde engellinin gidebileceği, çıkabileceği bir alan yok. Bütün dükkanlara ya böyle merdivenle çıkıyorsunuz ya merdivenle iniyorsunuz. Yani hiçbir şekilde böyle bir düz dükkan yok. Engelliler evde oturmak zorunda. Biz o yüzden gayet iyi durumdayız. Ülkemizi bir kere daha yani gerçekten hani Yurt dışına gitmenin en güzel yanlarından birisi şu bence. Her gittiğimde ülkemi bir kere daha çok seviyorum. Yolları bayağı geniş yapmışlar, araç için olan yolların. Kenarlarına hep ağaçlar var ve insanların oturabilmesi için bütün o yol kenarlarına, ağaçların altına böyle banklar falan koymuşlar. Yani araçların geçeceği yerler var ve araçların geçeceği yerden çok daha geniş bir alan, insanlara hizmet eden bir alan var. Ve işte ağaçlar, banklar falan var. Eğer istenirse de hani yollar daralırsa da oralardan genişletme yapabilirler. Bize göre yolları çok çok daha geniş ve iyiydi. Benim <laughs> çok önem verdiğim, buraya not almamışım ama çok önem verdiğim bir konu var. Tuvalet sorunu. Yani tuvalet hakikaten insanın sürekli ihtiyaç <laughs> duyduğu bir şey de olduğu için. Mesela ben çok Avrupa görmedim yani hani Avrupa bilmiyorum açıkçası. Ondan sonra yani İngiltere'yi biliyorum. İşte kızımın eşyalarını almaya İtalya'ya gittik. İtalya biliyorum. Bir de ben Yunanistan seviyorum. Ama bu Avrupa tuvaletlerindeki en büyük sıkıntı bana göre taharet musluğu olmaması. Hatta bir tane kadın Wimbledon'da bir reklam çekmiş. Diyor ki kendimi şımartıyorum diyor. Taharet musluğu olan bir klozet satın almış. Kendinizi şımartmak istiyorsanız işte siz de bunu alın falan diyor. Ermenistan'da havaalanından başlayarak tuvaletler çok pisti ve yani bu insanlar tuvalete gitmiyorlar mı? Ben anlamadım ki. Yolda tuvalet soruyorsunuz, tuvalet yok. Restoranlara soruyorsunuz, diyorlar ki sular kesik, işte tuvaletimizi kullandıramayız. Ben tabii böyle her yere daldığım için Futbol Federasyonu'na girdim. Futbol Federasyonu'nda da sular kesik dediler. Gerçi birkaç restoran sonra da sular kesik dediler. Belki gerçekten sular kesik olabilir. Orada sular kesiliyormuş. Ama kendileri ne yapıyorlar bilmiyorum. Yani tuvalet anlamında ne restoranlar ne de böyle Futbol Federasyonu hiç misafirperver değil. Zor bir durum bence. Yani hani seyahat ediyorsunuz ve tuvalet bulamıyorsunuz. Bir yerde umumi tuvalet buldum. Kadın para alıyor ama böyle yani inanılmaz pis bir yerde. Bu kadar pislikten, <laughs> yani pis bir yerde falan diye bahsettikten sonra ha en sonunda ben aslında bir yerde tuvalet buldum. Opera ve Erivan Opera ve Balesi'nin orada böyle temiz tuvaletler vardı ve ücretsizdi. Ama sadece orada birkaç tane vardı. Diğer turistlere sordum, dedim ki yani hani acaba ben mi sadece bu konuda zorlanıyorum? Siz de böyle bir zorluk yaşıyor musunuz? Onlar da dediler ki evet, bu gerçekten çok zor bir şey. Türkiye'den geçerek oraya gelmişlerdi. İşte Türkiye, Gürcistan, Ermenistan, sonra İran, Pakistan devam edeceklerdi.
Ve diyorlar ki yani Türkiye'de tuvalet gerçekten çok kolay bir şeydi. Cami gördüğünde, camide zaten minare var görüyorsun. Biliyorsun ki eminsin orada bir tuvalet var. Bu Türkiye'de çok konforlu bir şeydi. Yani farkında olmadıklarımızın farkına varalım arkadaşlar. Bizim ülkemizde gerçekten cami olan her yerde tuvalet var ve bu tahmin edemeyeceğiniz kadar gerçekten büyük bir konfor. Bunu yaşadıktan sonra bunun konforunun farkına varıyorsunuz. Başka enteresan bir şey, Ermenistan'da insanlar çok güzel kokuyorlardı. Ben şöyle not almışım. Burada insanlar çok güzel kokuyorlar. Böyle minicik dükkanlar var. Bir duvarın kenarında böyle minnacık dükkanlar var. Çok fazla marka dükkan yok. Pek çok yer butik dükkan. Yani bizim eski esnaf sistemi hala burada devam ediyor. Yani orada böyle zincir mağazalar falan filan yok. Çok küçük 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 esnaflar var. Büyük olup ucuz olacağını düşündüğünüz, yani ben hani büyük bir süpermarkete girmiştim. Bayağı da hani böyle herhalde bilinen bir yer, çok kalabalıktı. İnanılmaz pahalıydı. Yani bir pasta 25 dolardı. Bir tane süt orada oranın parasıyla 1800 falan gibi bir şeydi. Sonra biz başka küçük bir markete girdik. Küçük marketten 400'e falan aldık yani sütü. Hani bizim burada büyük marketler ucuzdur ya, orada da büyük market pahalıydı. Enteresan, bana enteresan geldi. Esnaf sistemi dediğim gibi hala işliyor. Ben Ermenistan'da şöyle bir şey bekliyordum. Hani böyle işte Nepal'deki gibi ondan sonra terziler, işte zanaatkarlar falan göreceğimi bekliyordum. Bir sürü yerde böyle terzi, zanaatkar işte falan insanlar göreceğimi tahmin ediyordum. Öyle bir şey göremedim. Bu beklentimi karşılamadı. Ermenistan'da el sanatlarının acayip iyi olduğunu düşünüyordum. Onların bir el sanatları pazarı var. El sanatları pazarında pek bir şey yoktu. Gerçekten hani ben bir de çekiliş yapmıştım. Hacer Geziyor diye bir hesabım var Instagram'da. Hacer Geziyor hesabına ne alacağımı şaşırdım. Çünkü ne alsam sanki Türkiye'den almışım gibi. Nazar boncuğu var, amigurumi var filan. Yani o kadar çok kültürümüz birbirinin aynısı ki. Ondan sonra neyse bir iki tane fincan aldım. Bir tane de böyle narlı bir mumluk aldım. Ki onlar da zaten yani hani üstünde Yerevan yazmasa yani fincan fincan işte yani hani hiçbir farkı yok. Ama onları bir şekilde aldım. Ha, evet, kendime aldığım notlar içerisine de koymuşum tuvaleti. Onun dışında Ermenistan gayet uygun fiyatlı bir ülkeydi. Biz gidiş dönüş uçak biletini büyük ihtimalle 800 TL gibi bir şey aldık. Pegasus'un kampanyalarından almıştık. Kaldığım hostel nedir bilmeyenler için açıklayayım. Hostel dediğimiz şey paylaşımlı oda. Yani hani gidiyorsunuz bazı ülkelerde kadın erkek karışık paylaşımlı oda oluyor. Bazılarında da kadınları ayırıyorlar, erkekleri ayırıyorlar. Asya ülkeleri genelde ayırıyor. Nitekim Ermenistan'da da ayrılıyor.
Odada 4-6 kişi olabiliyor ama benim Hindistan'da 30 kişi bir arada kaldığım bir odada vardı. Çünkü param bitmişti ve artık Hint parasına çevirmek istemiyordum. Yani Hint param bitmişti. O yüzden ben o paylaşımlı odaya geçmeyi tercih etmiştim ve çok eğlenmiştim. Yoğun olarak Japon gençler vardı. Yani bundan 24 sene öncesinden bahsediyorum. Japonya çok pahalı olduğu için aileleri <laughs> bunları Hindistan'a park etmiş. Yani çocuklar belki iş bulamıyor, bir şey yapamıyor, bilmiyorum. Hindistan'da bunların nefes alması çok daha ucuz olduğu için işte bunlar Hindistan'da sürekli uyuyorlardı yani o şeyde. Ben o kaldığım otelde ilk önce tek başıma bir odada kalmıştım ama param bitince şeye geçmiştim işte 30 kişilik bir odaya. Ben Japonca şunu çok güzel söyleyebiliyorum. Affedersiniz, en yakın bankanın nerede olduğunu söyleyebilir misiniz? <laughs> Sumimasen ichiban chikai kingo gato oshiete kudasai. Bu yani inanılmaz iyi bir telaffuzla söylüyormuşum bunu. Bizim İngiltere'deki İngilizce öğretmenimiz bir gün bize böyle çok sinir olup demişti ki herkes kendi dilinde işte bunu birbirine öğretsin demişti. Ama biz <laughs> yoğun olarak Asyalılar olduğumuz ve aynı dil grubundan geldiğimiz için bu uzun cümleyi 3-5 dakika gibi bir sürede birbirimize öğretmeyi başarmıştık ve herkes çok iyi telaffuz etmişti. Hindistan'da da işte çocuklara ben bunu söylediğimde hani Japon çocuklara bir anda zaten böyle bir şaşırıyor Japonlar ve sonra zaten samimiyet kuruluyor. Çünkü biz Asyalıyız. Asyalı samimiyeti başka bir şey. Ermenistan'da gezilecek yerler, ben körlemesine giden bir insanım. Gittiğimde işte öğrendim. Bir tane şey var, şelale var, Kaskade deniyor. Gitmenizi tavsiye ederim. Ben gittiğimde, yani Ermenistan'a bir kere daha gitmeyi düşünmüyorum bu arada. Yani hani böyle ay tekrar gideyim falan diyeceğim bir ülke değil ama çok çok uzun yıllardır çok merak ediyordum. Bizim politikacılarımızın arasında da hep bir sorun olduğu için sınırlarımız kapanır, o olur, bu olur falan filan yani gitmesi biraz zor bir yerde. Ben şelaleye, sular akmıyordu şelalede. Yürüyerek çıktım. Çünkü bir kapılar vardı. Kapıların orada da bayağı böyle korkunç görünen <laughs> askerler vardı. Ben o kapılara hiç yanaşmadım. Meğer şelalenin en altında, olur da giderseniz sol tarafa doğru, şelaleye yüzünüzü döndüğünüzde sol tarafa doğru, sol tarafta bir kapı var. O kapıdan içeri girerseniz şelalenin tepesine kadar giden, hemen hemen tepesine kadar giden bir yürüyen merdiven var. Yürüyen merdivenle çıkabilirsiniz. Ben önce yürüyerek çıktım. Bir de daha tepede bir yer var. Orada bir sigara içtim. Sonra işte indim aşağılara falan. Sigara çanağımı unutmuşum. <laughs> Tekrar pıtı pıtı bir daha çıktım ama yürüyen merdivenlerin bittiği yerden tekrar ileriye devam ettim.
Şeyi, sigara çanağımı buldum. Oradan görünen bir anıt var. Anne anıtı. O anıta da eğer haritadan bakarsanız size 1,5 saat yürümelik bir yol gösteriyor. Hiç haritayı dinlemeyin. Düz devam edin. Caddeyi geçtiğinizde caddeyi sakın ha sakın üstten geçmeyin. Ben Türklük yapıp üstten geçmeyi düşündüm. Sonra dedim ki aman Hacer boş ver dedim. Yani şimdi sen üstten geçme. Alt geçitten geçtim. İyi ki de öyle yapmışım. Ben alt geçitten diğer tarafa geçtiğimde ne oldu bilmiyorum. Bir tane araç çok kötü kaza yaptı. Belki benim gibi bir işgüzar yola atlamıştır. Ermenistan'da insanlar trafiğe çok uyuyorlar. Yani trafik lambalarını bekliyorlar. Ben tabii arada sabredemeyip Türklük yapıp atladım yollara. Benden 2 gün sonra Asya geldi. Çok kısa sürede hemen haritaya adapte olmuşum demek ki. Asya havaalanından başka bir otobüsle geldi. Benim bindiğim 100 numaralı otobüs değil, işte bir 200 mü öyle bir şeyle, bir minibüsle geldi. Vallahi nasıl becerdiğimle ilgili hiçbir fikrim yok. Ama o minibüsün geldiği yeri buldum. Minibüse daldım ve dedim ki Asya yok içinde. O sarışın bir kız hani nerede filan. Hani böyle biraz da insanları paniğimle korkuttum herhalde. Dediler ki o biraz önce indi. Tekrar ben koşturdum sokaklarda sabahın 6'sı. Ondan sonra Asya'yı resmen böyle avladım yani sokakta ve kendimi çok takdir ettim. Dedim ki yani bir haritaya <laughs> nasıl bu kadar kısa sürede adapte olup <laughs> sokakta çocuğunu bulabiliyorsun Hacer, sana hayret ediyorum filan dedim. Dediğim gibi trafik lambalarını herkes bekliyor. Ben arada atladım. Asya beni tutmaya çalıştı. Dedi ki anne burada trafik yok ve trafik olmamasının nedeni insanların trafik kurallarına uyması, lambalara riayet etmesi. Lütfen Türklük yapma. Bazen tutabildi, bazen tutamadı beni. Biz oradaki opera binasını, ben bir opera izlemek istiyordum. Opera binasından hakikaten orada bulunduğumuz, ben 4 gün kaldım. Asya bir gece mi kaldı, 2 gece mi tam bilmiyorum. Asya 2 gün kaldı. Opera binasında bir opera dinleme şansımız oldu. Gerçekten akustiği çok iyiydi. Giderseniz bilet almanız çok çok pahalı da değildi. Şey söyledim mi bilmiyorum. İşte 800 TL'ye gidiş dönüş uçak bileti aldım. Kaldığım hostelde, hosteli anlattım o arada. Hostelde, yani ben bu seneki paraları söylüyorum tabii. Hostelde oda kahvaltıya 160 TL ödedim. Yediğim en pahalı yemek 125 TL'ydi. Yani bütçe olarak hani farklı bir ülke göreyim, yine de bir başka kültür göreyim dersiniz ki benim için bu gene de bir bakış açısıdır. Binalar Rusya'dan çok etkilenmiş binalardı.
Kız Asya görmüştü zaten daha önce, Ermenistan'a bir projeye gitmişti ama mimarlık öğrencisi olarak bir kere daha bir başka gözle bakmış oldu. Çok büyük binalar var ve binaların böyle aralarında böyle tünel gibi girişler var. Ben dip bucak yerleri çok sevdiğim için hep oralara daldım. Binaların giriş kapılarını göremedim. Galiba o binalar o kadar büyük blok ve bütün halde ki ortada böyle bahçe ve işte arabalarını park ettikleri yerler var. İçeriye de oradan giriyorlar. Şimdi bunun iki farklı şeyi olabilir. O kadar büyük blok binaların yapılmasının. Nedenlerden birisi şu olabilir. İnsanlar korunmak istedikleri zaman sadece o tünel şeklindeki girişleri, yani binanın altından girişleri kapattıkları anda içeriye kimse giremez. Ama Rusya'dan etkilenen bir şey olduğunu da düşündüğümüzde şimdi bizim burada yüksek binalar var. Orada da ben korkuyorum yani. Eğer insanları bir yere kapatmak ve yani bastırmak istiyorsanız da dışarıdan bastırmak isteyen kişi için de o çıkış kapılarını kapattığınız anda insanları o içeride boğarsınız yani. Şimdi benim dersim var. Artık bitirmem lazım. Seviyorum sizi. Bay bay.